Adım Kader İlhan. 1970 Samsun doğumluyum. Samsun Belediyesi Konservatuarı 4 yıllık eğitimimi tamamladım. Orada 4 yılda 7 oyunda ana ve dadı rollerinde oynadım. TRT'de dublaj yaptım. ATV'de bir programda oynadım falan, bunlar işte. İstanbul'da her şey gel Kader İstanbul'a ne olur gel falan dedi. İyi İpek tamam geleyim falan dedim. Kalktım geldim buraya falan. İpek işte televizyonla çok alakalı olduğundan insanlara gidip geliyor. Tanınmış insanlar falan bakıyorum. <laughs> Ben hiç görmemişim. Ankara'daki Ankara tiyatro çevresini falan biliyorum. Tutmuş kolumdan, ben sonradan anlıyorum. Şey demiş, Kader Hanım, bu işler böyle olmaz canım. Ne işi? Nasıl olacak? Ne yapacağım ben, ne olacak? Falan. İpek'e sordum, ne diyor İpek? Falan. <laughs> Ne diyor İpek bu adam falan diyorum. Sen boş ver Kader, gel hadi yürü yürü falan yaptı. Ha. Çok ilginç. Yani çerçeve açılmış kapanmış diye ben bunu sinema olayı olarak gördüm kafamda. Arkadaşlarıma da anlattım. Aa Kader çok ilginç. Ama ne olur böyle algılamayın yani sinema dersi almış da ukalalık yapıyor falan diye. Öyle o da bildiğim bir şeydi de hani bu anekdot olarak anlatayım dedim. Bu kadar işte. <laughs>